Merhaba arkadaşlar. Ve bugün sizlerle birlikte damat damat anne bana bir şey içecek.
Tamam, şimdi bunu sana veriyorum. Bunun ne olduğunu bil.
Su.
Evet, bekliyoruz. Bekle. Al.
Ve meyve suyu.
Ama ne? Ne meyve suyusu?
Ve vişne.
Vişne mi?
Evet.
İyi, bir daha iç bakayım.
İşte çok güzel ama tadı geliyor.
Ama ne? Bir daha doldurayım, bir daha de bak. Bırak bakayım. Bak iyice. Sen çok severdin. Hangi meyve?
Bunu ya ben anlamadım.
İyice düşün. Elma suyu.
De elma suyu.
Bilemedin ama ilk başta. Şimdi bir daha geliyor. Kapat. Açma, ellerini çek. Aç.
Oraya. E vişne.
Evet. Bak bunu bildin.
Bakayım.
Bitir bitir. Hayır açma, bitir. Tamam, ver. Bunu bildi. Bir tane elma suyunu da bilmedi. Ama elma suyuna meyve suyu dedi, doğru aslında. Sanki bilmiş gibisin. Bak.
Evet.
Bir de bunu deniyoruz.
Bu da ya. Ver. Süt.
Aferin be, onu da bitir. Geliyor, bir tane daha geliyor. Bunu bildin. Bakalım. Başka ne?
Beş.
Evet.
Su.
Hayır.
O ya ben anlamadım. Çok pis.
<laughs> Çok pis değil.
Bu ne ya?
Bir daha bak. Şekersiz olduğu için anlamadım bence. Sabahları içeriz.
Bu ne ya ben anlamadım.
Çaydanlıkta yapıyoruz.
Çay.
Evet. Bildin. Daha geliyor, bekle.
Bakalım bunu bilecek mi?
Süt.
Hayır.
Tamam. Ya, ama süt tadı geliyor.
Hayır.
Ama su.
Hayır.
Bu ne ya? Anlamadım bir şey bir şey. Bu ne ya?
İyice düşün. Yoğurtla birlikte yapıyordum ya, sen sevmiyorsun.
Yoğurt.
Hayır, sen sevmiyorsun aslında.
Yoğurt.
Ay.
Yoğurt.
Ay.
Yoğurt.
Ran.
Ayran.
<laughs> Bekle, daha bitmedi.
Dedi ya, ya gözüm acıyor.
Tamam, o zaman bitti. Abone olmayı,
Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.